Eve girmiş. Kargosunun üzerinde durmuş. Ona gelen hediye kargolar. Veci hadi. Hadi çık gidelim kendi kedilerimize mamış verelim. Tamam o sana geldi ve sen hepsini açtın. Hadi. Gel Vecihi. Gel. Vecihi burada. Vallahi Vecihi'nin tabağı burada. Vecihi burada ayrı yiyor. Nerede? Heh. Yaralı Ceylan da burada. Yaralı Ceylan gel. Kızım gelin. Ha, bu da az önce gelen bir tane kedi vardı. Videosunu çektim. Oy.
Döküldü mü?
Yok yok dökülmedi. Bu da onların ayrı maması.
Şunu alalım, onun içine boşalt.
Hangisini? Bunu mu? Ya hadi çıkın da hadi çıkın da çıkın da çıkın çıkın gidin. Bak Cücü ağlıyor, Nazlı ağlıyor. Onlara da mama vereceğim. Hadi çıkın. Vay Küboş çok dökülmüyor ya. Neyse bu burada kalsın Küboş'um. Bir de birazdan Vecihi Bey gitsin bir tur atsın gelsin. Bir daha yer.
O, o yatmak istiyor.
Vecihi.
Ben onu...
Aa, bak, bak kurban olayım yatmak istiyorsun.
Ceylan burada bile rahat edemiyor.
Bak bir dakika. Uş.
Aa.
Aa, aa, ne yapacaksın? Heh. Ay. Ma- Uy. <laughs> Ay, ay. Hadi. Hadi Vecihi. Hadi hadi. Tamam yuvarlanma yuvarlanma. Bak sen sokak kedisisin. Ay. Oğlum sen sokak kedisisin. Maymun maymun. Sen sokak kedisisin. Şen şen şen. Heh, heh. Hadi Veci. Hadi git bir tur at. Veci. Hadi git bir tur at.
Hadi yağmur da yağmıyor hadi.
Hadi yağmur yağmıyor. Bak git gez. Aferin. Ceylan hadi. Ceylan hadi sen de çık Ceylan. Hadi sen de git bir gez. Tamam gidin gezin. Bak benim kedilerim evdedir. Onlara da biraz mamik vereyim de kızım. <coughs> Hadi. Tamam. Hadi benim güzel çocuğum. Hadi sen bari git. Hadi Ceylan hadi çıkın. Dur anneniz bunu tutsun. Veci. Hadi Veci sen de. Veci. Hadi. Hadi Veci. Hadi gel. Tamam. Küboş. Küboş çıkar onu Küboş.
Nereye çıkarayım?
Ya böyle bir şu kartonu martonu al. Yaralı Ceylan hadi git biraz gez annem.
Hadi hadi Beyci hadi çık.
Git gece yine geleceksiniz zaten.
Hadi kış hadi kış. Kuş çıkmıyor kendi yere atıyor.
Ya çıksana.
E biz gidelim onları besleyelim.
E tam onları beslerim de baksana mutfağın haline falan bir baksana. Onlar girecek buralar.
Ceylan.
Veciş hadi bak babacık biraz git gez. Birazdan yine gel Vecihi. Vecihi. Hadi birazdan yine gel benim bebeğim akıllı çocuğum. Aa babaya mı tıslıyorsun sen? Maymun oğlu maymun, maymun oğlu maymun.
Bak gitmeyin diyor.
E tam gitmeyeceksin mi? Tam burada mı kalacaksın? Tamam. Tamam.
Ceylan bir durur musun? Ağzını yüzünü hep bulaştırdın.
Tam sen orayı temizle bu çıksın. Merhaba arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ağrı Merkez'deyiz. Sokak hayvanları gönüllüsüyüz. Yayını beğenenler çok teşekkür ederiz. Amacımız Ağrı Merkez'de sokak hayvanlarına küboş kuyruğuna basarsın Vecihi'nin.
Arkamda mı?
Destek olmak, nefes olmak, ses olmak. Bu anlamda kanalımıza abone olursanız, yayınımızı beğenirseniz, yorum yapıp paylaşırsanız Ağrı'daki sokak hayvanlarına desteğiniz olur. Bu anlamda hepinize çok teşekkür ediyoruz. Veci, hadi çık bakalım. Hadi. Tamam Veci. Siz şimdi gitmiyor musunuz? Tamam, siz gitmeyin o zaman. Bu cam açık kalsın, tamam mı? Biz gidelim evdeki diğer kedileri besleyelim. Tamam. Küboş'um, onların tabakları orada mı?
Orada.
Tamam.
Sofralar da orada. Sen sadece mama al yanına.
Tam aldım yanıma mama.
Veco. Doymadın Vecihi.
Tam çık. Çıkın gidin bir tur atın.
Doymadın mı sen acaba?
Ya doydu Küboş ya, bir sürü mama yedi. Sen gel. Gel şimdi açıyorum kapıyı.
Sen çık ben e,
Hayır. Şşt, şşt, şşt. Çık. Çık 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 çık. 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 Lan çık. Lan çıksanıza çık. Bak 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 geldi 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 geldi. Ana.
çekil.
Çık. Çık. Şşt, çık. Çık. Şşt, çık. Çık çık çık.
Mirza, Mirza.
Tamam. Tamam, kapattım kapıyı. Gelin bakalım. Tamam. Küboş'um gel bana yardım et. Gelin. Aferin. Durun anneniz gelsin sofrayı kuralım. Evet. Oy veren Allah'a kurban oldum. Arkadaşlar kırk dört kişiyiz. Rica ediyoruz yayınımızı beğenir misiniz? Amacımız Ağrı'daki sokak hayvanlarına destek olmak. Oy can. Tamam. Dur anne sofranızı kursun. Aleykümselam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yayını beğenen arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Aferin. Tamam durun anne anne şimdi sofrayı kursun. Tabaklarınızı bırakalım. Aferin, aferin, aferin. Tamam. Hadi. Dur açalım. Ay ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kübüşüm açalım.
Açayım bir tane.
Hatta bir tane değil, iki üç tane aç. Abo. Tamam ne oldu? Tamam durun anne açsın. Anne açsın. Anne açsın. Gel.
Ver bana.
Al. Onu ver. Tamam bir dakika. Aa. Aa. Ne oldu? Ne istiyorsunuz? Gelin bakalım. Tamam dur açacağız dur. Dur hepinizi açacağız.
Tutabilecek misin?
He tutarım. Tamam.
Apoşum niye bu kadar çok getirdin?
Tamam gelin bakalım.
Dur, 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 dur.
Aferin aferin açacağız.
Üç. Bir tane daha açayım, dört olsun.
Tamam. Dökelim mi?
Bir dakika. Sonuncuyu açıyorum.
Hadi. Dur tamam durun.
Dökelim. Apoşum.
Tamam sen oraya dök ben buraya.
Gel, gel, gel.
Cüco gel, Cüco gel.
Aferin.
Apoş Müezza'yı oraya çek.
Tamam. Hangisini?
Müezza'yı şu boş tabağa.
Müyazza geç buraya. Müyazza geç buraya. Aferin benim güzel çocuğuma.
Hepsini döktük mü?
He he döktüm döktüm. Hadi afiyet olsun benim bebeklerime. Aferin, afiyet olsun. Afiyet olsun bebeklerim. Tamam. Ye cücüm, ye kızım ye. Ye benim güzel bebeğim. Aferin, aferin. Çocuklarım siz bazı insanlardan çok daha temizsiniz güzel bebeklerim. Bazı insanlar cumadan cumaya banyo yapar. Ama siz Allah'ın en temiz hayvanlarısınız. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Merhaba hepinize teşekkür ediyoruz. Tamam hadi yiyin bakalım. Afiyet olsun bebeklerime, afiyet olsun.
Bu niye böyle olmuş?
Ya birçoğu öyle oluyor ya. Niye öyle oluyor onu da anlamıyorum açıkçası.
Bunda çok kalmış.
Markayı gösterme. Ters çevir. Heh. Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun bebeklerim. Lop lop et olsun hepinize. Mustafa, sana güle güle canım benim. Sen ayda yılda bir kere banyo yapan adamsındır eminim. Hadi canım benim. Sen git. Git başka yere. Hadi kimin kardeşi? Çok fazla yorum yaptın. Seni engelleyemiyordum. Şimdi engelledim. Abdullah sana da güle güle canım benim. Hadi sen de başka yere git. Hadi kimin kardeşi? Hadi kimin kardeşi? Hadi cumadan cumaya banyo yapıyorsunuz. Burada Allah'ın dilsiz kullarına kirli pis diyorsunuz he.
Nazlıcığım kendi tabağını ye.
Nazlı kendi tabağını ye annem. Cumadan cumaya banyo yapan insanlarsınız siz. Dolmuşlara bindiğinizde, bir ortama gittiğinizde kokunuzdan geçilmiyor. Deodorant bile kullanmıyorsunuz. Kalkmışsınız Allah'ın dilsiz kullarına kirli pis diyorsunuz he.
Müezza bitirdin.
Müezza hayır. Nazlı'nı şey yeme. Müezza sen kendi tabağını yedin anneciğim yeter.
Müyezza yedin ama sen. O karamel de yemiş.
Karamel de bitirdi zaten.
Müyezza hayır o senin değil bebeğim, o senin değil.
Bana Nazlı kibar kibar yiyorum diye
Valla Nazlı şimdi senin tabağına dadanacaklar. Hiç kusura bakma.
bunları oyalamaya çalışıyorum.
Tamam sen onları oyala da Nazlı'yla Cücü yesin. Nazlı hadi sen de çabuk ye, öyle sosyeteler gibi yeme kızım. Karamel hayır.
Karamel sonra hazmedemiyorsun da zaten.
Hayır karamel. Hayır yiyemezsin bebeğim.
Bu karamel.
Sevgi abla boş ver, sen onlara anlatamazsın Sevgi abla.
Cüco sen de yeme Cüco.
Cücoş neden Nazlı'nınkini yiyorsun Cücoş? Sen de yedin. Hayır. Hayır Müyezza. Müyezza hayır yiyemezsin. Müyezza yiyemezsin bebeğim. Hayır o senin değil annem, o senin değil. Güzel kızım. Aferin tamam. Herkes kendi hakkını yiyecek.
Bırak onun dibini yalasın.
Tam yalasın. Sadece insanlar birbirinin hakkını yer. Hayvanlar birbirinin hakkına saygı gösterir değil mi? O kedi fosforlu. O kedi nazlı bir kedi. Adı da Nazlı, kendisi de Nazlı.
Hayır.
Müyezza yiyemezsin onu. Müyezza yiyemezsin onu. Ayşe abla hoş geldin. Teşekkür ederiz abla. Hayır Nazlı üstünü örtme.
Tamam. Doydu.
Tam doymuşsun.
Cücü yesin.
Tam cücü yesin.
Siz de yiyin hadi bir iki lokma. Cücüye de fazlası Cücüye de fazlası zarar vermez.
Teşekkür ederiz Ayşe abla. Ellerinden öperiz. Hürmetler, saygı, saygılar.
Cücünün tabağına gitmiyorlar ha.
Ha?
Korkudan. Cücünün tabağına gitmiyor.
Müyezza hayır. Müyezza hayır.
Yesin onlar da yesin. Cücüye de fazlası şey yapıyor, dokunuyor.
O zaman karamel de yesin Küboş.
Tamam yesin, bir parça da buna ver.
Karamel gel ye. Gel ye kızım. Tamam Cücoş sen çok yedin. Karamel de yesin o zaman. Heh. Karamel bırakmaz. Üçü aynı tabakta yiyor.
Karamel de öğütüyor zaten karamel.
Oo karamelin yiyişine bak maşallah. Allah sizi korusun karamel. Aa.
Tam bırakın cücü de yesin bir parça. Ayşe abla hangi Ayşe abla?
Bizim Ayşe abla. O kilo almaz ya.
Hangisi?
Müyezza.
Kim diyor?
Bir tane vatandaş sebepsiz diye biri diyor ki Müyezza çok kilo alacak. Dedim o kilo almaz. Bak o annesinin yanında Müyezza. O kilo almaz. Cücü valla alışmamış Ayşe abla. Cücü sabahtandır Ayşe abla kapının önünde oturmuş ağlıyor, mama istiyor.
Nazlı az da yemiyor ya. Bugün az yedi ya. Nazlı az önce kuru mama yedi ya.
Nazlı yaş mamayı fazla yemiyor yani bir, bir, bir paketi bitiremiyor zaten.
Aynen bir paketi mi? O kuru mamacı. Küboş gel mutfağa gidelim. Bu tabakları toplayalım. Yok onları biraz yalasınlar.
Dursun onlar anca yalar.
Ha.
Etrafına dökülenler falan.
Bak bak Nazlı Küboş bak Nazlı kapının önünde ne yapıyor bak.
Ne yapıyor?
Birlikte aynı tabakta yiyorlar. Çık bakayım. Çık.
Hayır, hayır.
Açıyorum.
Kapıyı aç.
Ay Küboş'um gel. Ay burada kim varmış?
Kim var?
Ay Veco burada.
Beco.
Vecihi. Vecihi.
Ceylan nerede?
Ceylan da masanın altındaydı. Ceylan. Ay korkma yaralı Ceylan'ım korkma. Gel babaya gel baba seni biraz sevsin. Veren Allah'a kurban oldum. Küboş bu ışığı açar mısın?
Açayım.
Vallahi öyle kaç yemek veriyoruz. Ne kadar yemek isterlerse o kadar yemek yiyor, şey yapıyor ya, yiyorlar. Ay, ay sevmek mi istiyorsun babayı? Oy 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 veren Allah'a kurban olurum ha. Oy sen ne kadar akıllısın ya. Sen ne kadar akıllı bir çocuksun öyle ya. Rosiyes teşekkür ederiz. Mehmet abi hoş geldin. Aliyev istediği kadar yemek yiyebilir kardeşim. Oy. Ay. Ay.
Sağlık sorunu yok sanırım.
Sağlık sorunu yok ya. Allah sağlık sorunu vermesin bunlara.
Becoş'um. Ya Beci'yi çok seviyorum ya.
Vecihi. Erkek oğlu erkek. Heh, kıskandın mı sen? Kıskandın mı?
O diyor ki onu gönder ben yatacağım biraz diyor burada.
Teşekkür ederiz Ayşe abla, ellerinden öperiz. Yaralı Ceylan. Bak sana gitsin diyor Vecihi, ben burada yatayım diyor. İstersen sen biraz git Vecihi evde yatsın. Sonra beraber sokaklarda gezersiniz. Teşekkür ederiz Aliyev. Allah razı olsun. Hürmetler, saygılar. Oy veren al. Bir tane öpeyim. Oh öptüm seni he. Yaralı Ceylan öptüm seni yaralı Ceylan. Oy babasının gülü. Oy baba veren Allah'a kurban olsun. Heh. Veren Allah'a kurban olayım. Oy. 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 Tamam bak seviyorum seni kışım, bak seviyorum seni. Bak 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 bak. Seviyorum ya seni. Sevmiyor muyum? Aleykümselam Orbion, hoş geldin kardeşim. Kıskandın mı Vecihi? Kıskandın mı? Kıskandın mı oğluşum? Heh? Gel seni de biraz baba sevsin gel. Aferin bak Vecihi seni de seviyorum. Aleykümselam hoş geldiniz. Bak kız bak bırakmıyor Vecihi'yi seveyim bak. Oğlum bir dur. Teşekkür ederiz. Orbion sen nasılsın? İyi misin kardeşim? Havalar çok soğuk abla. Evet sigara yaktı. Bir şey etmez, cam açık.
Sebepsiz e, onlar hiçbir şekilde yük olmuyor. Allah onların rızkını veriyor. E, takipçilerimiz var, bize destek veriyorlar. Allah onlardan razı olsun. Keselerine Allah bin bereket versin. Tamam bak seni seviyorum bak. Bak bunları hep takipçilerimiz gönderdi bak.
Markayı.
Markayı göstermek istemiyorum. Veci gel. Yayını beğenen arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza da abone olursanız Ağrı'daki sokak hayvanlarına katkınız olur. Ay. Oy. Tamam da bak çok sevdim ama seni çok sevdim. Çok sevdim seni bebeğim, çok sevdim seni. Veren Allah'ıma kurban olayım. Sevdim ya. Bak ne kadar sevdim seni. Ne kadar sevdim ama seni. Vecoş nereye gitmiş?
Poşetle oynuyor burada.
Poşetçi Vecihi. Mustafa Şahan, Allah senden razı olsun. Emeklerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Valla beyaz kedim olursa bırakabilirim ya Aliyev. Hiç sorun değil. on altı dakikadır yayındayız. Orbion. Emiretis. Merhaba kardeşim. Teşekkür ederiz. Yayını beğenen arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Tamam hadi. Yağmur yağmaya başladı. Vallahi yağmur yağıyor. Bunlar daha da çıkmazlar bugün. Vallahi çok soğuk oluyor. Hepsi ölüyor zaten Mustafa Şahan. Donarak ölüyor birçoğu. Bugün de bir tane takipçimiz diyor ki ya diyor kedi evleri bırakın. Ya hangi birine kedi evi bırakın diyeceğim de diyemiyor.
Kedi evi bırakmak mesele değil, donarlar için.
Yani işte Ağrı'nın soğuğunu anlayamıyor. Bilmiyor ki eksi kırk kırk beş derece soğuk oluyor.
Hadi kedi evini bıraktın. Sonra
Sonrası işte bilmiyor. Oy hadi tamam tamam benim güzel bebeğim yeter seni sevdim. Vecihi nerede?
buralardaydı. Ha, orada senin şeyin altında, koltuğun altında.
Abi zaten yatağımıza gelenler de var kurban olduğum. Bunlar sokak kedisi. Bunlar gelip evimizde bir süre kalıyorlar. Sonra çıkıp gidiyorlar. Yoksa evin içinde baktıklarımız da hariç. Dört tane de evimizin içinde var. Bunlar sokaktakiler öyle gelip gelip gidiyor. Vecihi küsmemiş. Vecihi uyumak istiyor. Sıcak bir yer arıyor. Yalnız yaralı ceylan evde olduğu için Vecihi rahat etmiyor. Vecihi diyor ki onu çıkar, ben uyuyayım. Ama yaralı ceylan da işte böyle kendini bana sevdirmeye çalışıyor. Evet Mustafa Şahan haklısın kıymetli abim. Söylediklerin çok doğru.
Tamam. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba hepinize. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar rica ediyoruz. Ağrı'daki sokak hayvanları için kanalımıza abone olun. Yayınlarımızı beğenip, paylaşıp, yorum yapıp destek verirseniz Ağrı'daki sokak hayvanlarına hep beraber destek olmuş oluruz. Uy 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 uy, sen çok mu seviyorsun beni ya? Ay ay, elimi mi ısıracaksın? Hadi ısır. Yaralı ceylan. Ay. Yaralı ceylan. Yaralı ceylan. Tamam tamam, bak oturdum yanına, bak oturdum. Bak bak tamam. Tamam. Valla Mustafa abi bırakıyoruz ya. Bunun adı Yaralı Ceylan, bunun adı Vecihi. Birinin adı Nazlı, birinin adı Müyazza, birinin adı Cücü. Öyle yani. Teşekkür ederiz Arzu abla. Hoş geldiniz. Saygılar, hürmetler. Ya şuna bak, bu artık daha artık kucağıma gelmek istiyor ya. Teşekkür ederiz Ferhan Aliyev. Allah razı olsun. Veci bir şey söyleyeceğim. Uyumak mı istiyorsun? Ya sana ne? Benim evim çöplüktür. Seni ne ilgilendirir Stella? Seni ilgilendirir mi? Senin sorunun mu? Ha? Sen en son ne zaman banyo yaptın? Sen en son ne zaman yıkandın? Allah için bir söyle. Allah için doğrusunu söyle. En son sen ne zaman yıkandın? Bir onu söyler misin?
Doğduğunda ebesi yıkamış.
Ölünce de hoca seni yıkayacak, bitti gitti. Sana ne ya? Benim evim temizdir, pistir, kirlidir, kedidir, köpektir. Sana ne? Ya yürü git işine ya. Ama sen kimsin ya? Vallahi hepsi de tatlı Gökhan Yakut ya. Veci bana küsmez küsmez. Veci beni çok seviyor. Değil mi Yaralı Ceylan? Yaralı Ceylan sadece onunla şey yapıyor. Evet, benimle oynamayı seviyor. Doğru. Boş ver Orbion, kötü laflar söyleme. Hayır. Kötü laflar söyleme, spam yeriz. Gerek yok kardeşim. Kötü sözler söylemeyelim. Teşekkür ederiz Nurcan abla. Mustafa abi bu, bu kendini bana sevdirmeye çalışıyor. Zorla eve aldıracak kendisini sanırsam. Ama evde yer yok, olsa alırım onu.
Troll. Troll.
Ha?
Troll troll.
Troll'dur ya, nedir ya ama. Boş ver. Veci sen uyuyacaksın. He.
Mustafa abi, Allah'ın peygamberi Allah'ın peygamberi namaz esnasında kedinin başını okşamış. Kedinin ne kadar temiz bir canlı olduğunu herkes biliyor da çok önemli değil Mustafa abi. O uyarı gelmez. O, o kendine yazsın sebepsiz. O önemli değil. O önemli değil kardeşim. Hı? Yaralı ceylan. Bak. Yaralı ceylan. Aferin. Bak masaj yapıyorum sana bak. Ve coş. Yaralı ceylan çok seviyor. Çok çok. Oy yaralı ceylanım. Oy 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 oy. Veren o Allah'a kurban olurum ha. Sana pis diyorlar. Hele bak. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın sana. Ferhan Aliyev. Tamam hadi yeter. Tamam da bak ben seni sevdim sevdim. Sevdim seni. Vallahi sevdim. Evet Mustafa abi, eşim bütün hayvanları seviyor.
Kirli evimizde bir çay içelim.
He, ya Ayşe abla, onlar Ayşe abla bir şey söyleyeyim mi? Bunlar cahil, cühela insanlar. Bunların birçoğu da on dört on beş yaşındaki ergen gençler Ayşe abla bence. Anlıyor musun? Bunlar
<laughs> Ailesi eğitememiş.
ailesi eğitememiş, merhametsiz.
Ailesi aslında ne var biliyor musun? Aile ilgi göstermemiş. İlgiyi böyle buralarda arıyor.
Ya ilgi arıyor, kim onlara ilgi gösterecek? Ayşe abla hiç önemsemeyelim bunları. Bunlar yani şey yani kötü niyetli insanlar yani Ayşe abla. Yaşı başı da önemli değil. Bunlar kötü insanlar yani ha. Başka bir şey değil. Anladın? Emin ol bunları doğuran anne, bunları büyüten baba bunlardan daha beterdir. Daha beterdir. Kim bilir bu zavallı çocuklar kendi ailelerinin içerisinde ne tür şiddetler, ne tür tacizler, ne tür zorbalıklar yaşıyorlar. Onun için bu çocukları biraz da hoş görmemiz gerekiyor. Yani o Narin olayını görmedik mi Ayşe abla? Narin'in ailesi neler yapmıştı? Kim bilir bu çocuklar da aynı hakarete maruz kalmışlardır. Ki bence öyledir yani. Bunlar da kendi ailelerinde kötü şeyler yaşıyorlardır. Cere'ye de hoş geldin kardeşim. Anladın abla? Bunlar da her biri bizim zavallı narinlerimiz gibi gariplerimiz abla. Onun için çok önemsemeyelim. Teşekkür ederiz Mert Dursun. Hoş geldin. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ee, Ayşe abla ellerinden öpüyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İnşallah tekrar görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Hepsi de masumdur, sebepsiz. Hepsi de. Ferhyan, Allah rahmet etsin. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Vecihi kendi, Vecihi kendini elletmiyor.
Evet, Veci'yi elletmiyor. Tam doğru.
O diyor ya onu da sevseydim o şey.
Yo, elletmez. O Veci biraz şeydir. Mustafa abi haklısın. Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar herkese teşekkür ediyoruz. Tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.